Herkese selam. Sponsorumun evine geldim. Videonun sponsoru. Baba! Evet, babamın bahçesi. Bu bahçeden dünyaları yedik, çocukluğumuz buralarda geçti. Taze taze koparmış. Şimdi birazdan kesip yapacağız. Hijyen önemli tabii ki.
En önemlisi hijyen zaten.
Evet, ekipmanlar da hazır.
Asıl iş lahanayı tek tek, bahçeden toplanan lahanayı tek tek yıkamaktır.
Doğru söylesem mi topladın?
Ben toplamadım. Yardımcım topladı.
Bahçeden toplanan lahanalar güzel gene yıkandıktan sonra yavaş yavaş ince ince kesilmeye başlar. Şu anda kesme işlemine başladık ama daha ince kesilecekler. En son şu şekil keserek daha da inceleştirilecek.
Evet, lahananın püf noktaları. Baba, lahananı yemek için gurbetçiler geliyormuş.
Evet.
Almanya'dan,
Doğrudur. Ara ara yaparım, arkadaşlarımı çağırırım.
Antalya'dan. Bir sırrı var mı? Özel bir şey koyuyor musun?
Hiçbir özel bir şey koymuyorum. Sadece emeğimi, sevgimi veriyorum.
İşte bu.
Şimdi bu böyle kesildikten sonra inceltme işlemleri.
Bıçağımız sürmene bıçağı.
Sürmene şef bıçağı.
Evet. Bir şefin bıçağı. Lahanamız nereden?
Lahanamız bahçemizden.
Vakfıkebir lahanası.
Kendi bahçemizden, kendi imalatımız.
Buna sini mi deniyor?
Evet.
Kaç yıllık sini bu?
Vallahi rahmetli annemden, babamdan kalma. Eskiden sofra üzerine koyardık bunu. Bunun üzerinde kahvaltı yapılırdı. Masa kültürü yoktu o zamanlar, o yıllar bilinmiyordu.
Manzaram da güzel.
Evet. Belli miktarda un katacağız. Mısır unu.
Evet. İncelttikten sonra mısır unu girecek.
Evet, tamamıyla inceleyecek. Güzel gene keseceğiz.
Sonra fasulye.
Sonra mısır ununu koyacağız. Karıştıracağız. Ondan sonra sıcak suyun içerisine dökeceğiz. Kaynayacak. Fasulyesini koyacağız. Öyle devam edecek süreç. İç yağısı var, yağı var, tuzu var. Kırmızı olmazsa olmaz kırmızı biberimiz var. Özeldir biberi. Pul biberi falan değil. Gene bizim bahçelerimizde yetişen yakıcı özel bir biberimiz var. O katılacak.
Bir şef kolay yetişmiyor. Kolaymış ya. Bunda bir şey yok.
Getir oğlum.
Buyurun şefim.
Hepsi bu kadar mı?
Yok, az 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 ver.
Bu az oldu. Buna biraz daha ilave edeceğiz. Getir hepsini. Şöyle elimizin, avucumuzun içine sığacak şekilde.
Bu yeşili görmeden lahana olmazmış.
Bize özgü değirmende öğütülen yerli mısır unu. Her tarafına. İç yağımızı yavaş yavaş hazırlayalım. Suyumuz kaynamaya başlarken diyelim. Şöyle kesiyoruz. Bunu güzel
Yok.
tenceremize. Lahanamızın özellikle bakır tencerede pişmesi gerekir. Daha lezzetli olması açısından. Hele de bizde kuzinede sobada pişerse çok daha güzel olur.
Aile boyu lahana.
Bir akşamda bitiyor.
Yiyici çok.
Sevenler çok, sevenler. Kudalla beraber, kepçeyle beraber ara ara karıştırmak gerekir, dibine tutmasın diye. Ateşi harlı olduğu için her şey olabilir. Bir de böyle pişerken köpüklü suyu çıkar üste. Onu almak lazım kudalla beraber. Şöyle yaparak. Ama şimdi değil tabii. Daha sonra. Lahana pişerken üstüne biriken acılı suyu posasını alıyoruz arkadaşlar. Ecdadımdan, anneannemden, annemden ne gördüysem aynen ona uyguluyorum.
Evet. Fasulyemizi ihtiva ediyoruz. Fasulye piştikten sonra iç yağısı yanacak. Tereyağını yakacağız. Biraz sonra biraz biberini atacağız, tuzunu atacağız. Her şeyi tamam.
Bu işin sırrı bu yani.
Sırrı bu abi. Fokur fokur kaynayacak. Tuzumuzu atıyoruz.
Ey maşallah.
Şimdi biberimizi de ihtiva ettirelim. Tomurcuklarından olsun bak. Şöyle şöyle. Ki biraz lahana yemeğe yansın.
Yiyenler de yansın.
Evet, doğrudur.
Lahanamız hazır. Birol Şef'e teşekkür ediyoruz. Birol Şef'in sunumuyla lahana çorbası. Dumanı üstünde. Vakittir.